Abiler. Ondan dolayı bir Müslüman, bir muvahhid dikkat etmesi gerekiyor. Ve dediğimiz gibi bir ara mesela ben bir yere gittim. Ramazan ayındaydı galiba yirmiden sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e özellikle son on gece Kadir gecesini bekleyin diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Girdim eve baktım böyle, o bizim arkadaşlar açmışlar böyle İskembil ver okey ver papaz mapaz dedim, ne bu ya? Ne bu dedim ya? Hoca diyor gel gel bir kişi eksik. Ama halbuki eksik değil ha. Eksik değil. Alay etmek için. Gülüyorlar, gülüyorlar. Hani Allah diyor ya فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا. Az gülsünler bakalım bu dünyada. Az gülsünler bakalım. Ama ahirette çok ağlayacaklardır. Çok ağlayacaklardır. Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Az gülsünler ama ahirette yaptıklarından dolayı ağlayacaklardır ve çok pişman olacaklardır. Keşke etmeseydim, keşke yapmasaydım ama keşkenin hiçbir faydası yoktur. Hacı amcaya sorduğumuz zaman amca yaşın seksen, bu yaş nasıl geçti? Oğlum der, vallahi sanki bir kapıdan girdim, o bir kapıdan çıktım gibi değil mi? Abilerim, abiler diyorlar ki bir kişi seksen yaş yaşadığını böyle hesapladığımız zaman bunun kırk yaşı uykuyla geçiyor değil mi? Ömrümüzün yarısı uykuyla geçiyor. Ne kaldı? kırk. Peki bunun işi var, ee, gezmemiz var. Yani hesaplandıkları zaman insanın ömrü birkaç seneden ibarettir diyorlar. Zaten, zaten Hasan el Basri rahmetullahi aleyh tabiinden diyor ki insanın ömrü birkaç seneden ibarettir. Bid'u sinin diyor. Ondan dolayı kafirler, mücrimler e, kabirde sordukları zaman diyecekler ki orada مَا لَبِثْنَا اِلَّا سَاعَةً. Biz kabirde bir saatten baş, dünyada ve berzah alemde yani kabirde bir saatten başka yaşamadık diye diyecekler orada. Ondan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki "Ed-dünya mazra'atul ahire." Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Dolayısıyla abilerim bir Müslüman bu ayda bu ayda bir program yapması lazım hayatından. O program nedir? En azında bir kere Kur'an-ı Kerim'i hatmetmesi gerekiyor. Kur'an-ı Kerim. Nice abilerim var, nice Müslümanlar var. Nedir? İnanın belki Kur'an-ı Kerim'i açmıyorlar. Ben Müslüman, eğer bu ayda okumuyorsan ne zaman okuyacaksın? Dünya mazra'atul ahire. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla en azında bir kere olmak suretiyle Kur'an-ı Kerim'i hatmedelim. Ve özellikle çocuklarımızı ibadetlere teşvik edelim. Özellikle bu ayda. Sabah namazımıza kalktığımız zaman çocuklarımızı alalım. Yarın Allah korusun ya Rabbi, bu çocuklarımız cehenneme girdikleri zaman ya Rabbi benim katilim şu annem babamdır derse ya Rabbi. Öyle ya, ilgilenmiyoruz. İstisnalar kaideyi bozmaz. Ama çoğu Müslüman ilgilenmiyor. Ya Rabbi benim katilim şu annem babamdır ya Rabbi. Dinimi öğretmedi ya Rabbi. Cehenneme girmese, girmeme sebep olan bunlardır ya Rabbi derse halimiz ne olur? Şu an gençlik sorun bakalım. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray futbol takımını bir bir sayar ama ashabın hayatını bilmez. Öyle değil mi? Bilmiyor. Geçenlerde sordum. Dedim ki Hazreti Ayşe kimdir? E diyor ki Resulullah'ın kızı diyor. Ya dedim Allah annene rahmet etsin. Eşidir. Bilmiyor. Peki niye bilmiyor? Çünkü öğretilmedi, öğrenmedi. Dolayısıyla bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. İşte Allah Tebareke ve Teala diyor ya, Ya eyyühellezine amenu, bakınız abilerim birçok Kur'an-ı Kerim ayetlerinde ey iman edenler, ey inananlar diye sesleniyor. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Allah'ın zikrinden, Allah'ın ibadetinden sakın evlatlarınız ve mallarınız sizleri alıkoymasın diyor Rabbim Tebareke ve Teala. Ve men yef'al zâlike yelqa esâmâ. Kim böyle yaparsa orada gerçekten çok kötü bir şey yapmıştır ve ahirette ona alçaltıcı, zillet verici Rabbim Tebareke ve Teala bir azap hazırlamıştır. Bu dünya kime kaldı ki bize kalsın değil mi? Kala kala kalsaydı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme kalırdı bu dünya. Ama Allah Tebareke ve Teala inneke meyyitun ve innehum meyyitun thumme innekum yevmel kıyameti inde rabbikum tehtasimun. Ey Resulüm, sen öleceksin ve senden sonra kim geldiyse o da ölecek ve kıyamet gününde Allah'ın huzurunda orada iyiyse iyi, kötüyse kötü hesaba çekileceksiniz. Ve bakınız abilerim, oruçlara müjdeyi veriyor sallallahu aleyhi ve sellem. O müjde nedir? Reyyan kapısından girmesidir. Diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, lil cenneti babun ismuhu er-reyyan la yedhuluhu illa saimun. Cennet kapılarından öyle bir kapı var ki Reyyan adında bir kapıdır. Ve o kapı sadece ve sadece oruçlular gireceklerdir. Peki o kapıda ne var? Allah bilir. O öyle nimetler vardı ki ne gözünün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği nimetler hazırlamış Rabbim Tebareke ve Teala. Ve farz edin o kapıdan girdik, cennete girdik. Cennette kim vardır? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vardır. Allahu Ekber. Hani düşünün ki Rabbim Subhanahu ve Teala "Udhuluha biselam zâlike yevmul hulud." Girin cennetime ey kullarım. Cennet ehli cennete girdikleri zaman Allah Tebareke ve Teala seslenir.